Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, ünlü çiftimiz güzel oyuncu Alina Boz'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan yeni paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Ünlü çiftimizden gelen muhteşem paylaşımları her zaman izlemek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Güzel oyuncu Alina Boz'un, karizmatik oyuncu Alp Navruz'un rengarenk paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.